Eylül.
Ya siz ne biçim insansınız? Nasıl yaparsınız böyle bir şeyi?
Ne olmuş kızım? Ben ne yapmışım?
Kardeşimi bilerek Kemal'e götürdünüz değil mi?
Anne ne oluyor burada?
Annen Kemal'le işbirliği yapmış. Para karşılığı Metin'i Kemal'e götürecekmiş.
Eylül ne diyorsun ya sen delirdin mi?
Sor annene. Ya sizin hiç vicdanınız yok mu? O daha küçücük bir çocuk. Nasıl bir sapığa götürürsünüz onu?
Ya olur mu öyle şey? Ya ben öyle bir şey yapar mıyım oğlum? Niye yapayım böyle bir şeyi?
Ay anne bırak ya. Yazıp yazıp üstümüze sıçrıyorlar. Hayır bir de sen iyilik yapıp yemek götürüyorsun. Nankör bu kız işte, nankör.
Kesme sen de.
Ya annen Kemal'le anlaşmasa nereden bilecekti parkın yanından geçeceğini?
Biz de size iyi insan demiştik. Siz de Kemal kadar kötüsünüz.
Anne doğru mu bunlar?
Kemal arayıp her şeyi anlattı. Bir daha kardeşlerimin yanına sakın yaklaşmayın Nazan Hanım. Ben her şeyi göze aldım.
Ya oğlum inanmıyorsun değil mi bunlara? Ya ben Kemal'le bir anlaşma yapmış olsam niye polis imdat diye bağırayım? Ha? Ha bak, bak bana vurdu. Yani anlaşmış olsam o pislik bana vurur mu? Güven anneciğim bana.
Yaptın değil mi? O küçücük çocuğu para için o canavara teslim edecektin değil mi?
Ay, yok yok öyle değil o.
Açıkla o zaman nasıl? Niye o kadar ısrar ettin o zaman Metin'i sağlık ocağına götürmek için? Hı? Veya Kemal o saatte oradan geçeceğini nereden biliyordu senin ha?
Ay yetimhane kızıyla amma olay yarattın ya. Hayır zaten Metin eve dönmüş işte. Annem de vicdan yapıp verememiş.
Sen de biliyordun değil mi?
Kapa çeneni Allah'ın cezası, kapa çeneni.
Gerçekten ikinizden de utanıyorum ya. Bir de asla bu eve dönmeyeceğim.
Serkan! Serkan!
Hayır zaten olan oldu. Hayır bari Metin'i verip parayı alsaydık en azından tesellimiz olurdu.
Sus! Git Allah'ın cezası! Gerizekalı.